Selam, Yeşile basmadan evime gidiyorum serisini çok sevdiniz. Peti 2 yapmaya karar verdim. Bu sefer maviye basmadan gideceğiz. Başlayalım. Çok heyecanlıyım. İnelim, minik bir hızlanma. Bildirim kutum boşta. Onu bir yorumla doldurur musun? Doldurmazsan canın sağ olsun. Çok kolay. Gidelim. Geldik. Ödül olarak takip eder misin? Etmezsen canın sağ olsun minnoşum. Sorun değil. Görüşürüz minnoşlarım.